E, gençlere neler tavsiye edersiniz hocam? Pazar nereye gidiyor? Çünkü bu modern ticaret, e, eskiden ben Arçelik'in o eski logosundan bu yana bilirim. Bizim evimizde de buzdolabımız Arçelik'ti.
Evet, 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 evet.
Çamaşır makinamız Merdaneli, Arçelik'ti. E, yanılmıyorsam e, fırınımız Auer'di. O dönemin güçlü markaları. Evet. Şimdi e, tabii ki modern ticarete dönüş var. İnternet pazarı var. E, bu alanda pazar yerlerinde ciddi rekabetler var. E, markalar buralarda e, karlılıkla ilgili kendi içinde bir e, çelişki yaşıyorlar. E, bayinin korunması var. E, bu anlamda gelecekte e, sizin bu kadar deneyiminizden faydalanarak programa mihenk taşı olsun isterim. Gelecekte ne, neler bizi bekliyor? E, bir fikriniz var mı? Bu sektör nelere gebe, gebe kalacak?
Şimdi Bülent Bey, e, şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki insan yaşadığı sürece bu sektör ayakta kalacaktır. Çünkü şöyle basit düşünelim, bir buzdolabı düşünün. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, o buzdolabı o dikdörtgen prizma şeyin e, prizma prizmanın
İnsanoğlu var olduğu sürece var olacak.
yok, yani bunu başka teknolojiyle e, yapabilme şansı yok bence.
Yok.
O teknoloji e, bir yere gelmiştir. E, ürün performansı ile ilgili rekabet vardır veya algı yaratma konusunda faaliyetlerle biri diğerinin önüne geçmeye çalışacaktır. Bir kere bu sektör insan e, yaşadıkça var olacağı için e, önemli bir sektördür. Gerçekten. Çünkü e, çamaşır yıkayacaksınız, bulaşık yıkayacaksınız, buzdolabınız illa olmazsa olmaz vesaire, bunun gibi şeyler. E, dolayısıyla e, burada mesela bir elektronik ürün gibi, ne bileyim düşünün bir elektrikli araç gibi, ona benzer e, yarın ne bileyim e, uçan taksiler göreceğiz inşallah, onun gibi.
Evet. Evet.
Bunda bu beklentiniz yok. Olma ihtimali de yok. Dolayısıyla bir kere bu e, e, bu ihtiyaçtan dolayı doğru bir iştir.
Kabullenilmiş bir ihtiyaç.
Bu işi meslek olarak seçenler için. Buna hizmet vermeye çalışan gençlere bir şey söylemem gerekirse, o zaman bütün gençlere bir şey söylemem gerekir. Geriye doğru tecrübe, tecrübeme bakarak bir kere ben keşke mümkün olsa da insanlar sevdikleri işi yapsalar sadece. Sevmedikleri işi yapmasalar. Bu önemli bir şey, bence önemli.
Evet. Çok, çok değerli.
Ama ondan önce de e, sizin bazı özellikler taşımanız lazım. Ben itibarın çok önemli olduğuna inanırım. Hiçbir parayla satın alamayacağını herkes de bilir. Ama itibar nedir diye bana birisi sorarsa şunu söylerim. Ağzından çıkan söze sonunda sahip çıkıyor musun?
Evet.
Başkasının e, fikrine saygı duyuyor musun? Ve, ve onun gereğini yapıyor musun? Günün sonunda e, oradan sapıyorsan itibar kazanman çok zor. Dürüstlük, doğruluk. Bu olmalı yani bir insanın e, insan olarak gelişmesi için bu çok önemlidir. Tabii ki de e, insanoğlu e, bütün zamanlarda bir şekilde hata da yapabilir. Herkes için bu geçerli.
Kesinlikle.
Ama hayatım boyunca şuna çok dikkat ettim. Aynı hatayı ikinci sefer yapanı yanımda barındırmadım. Bir hata yapabilir. Ama aynı hata yapıldığı zaman o insanın bana ileride daha büyük zarar vereceğini düşünerek ona fırsat vermedim. Bu herhalde yaptığım doğru işlerden bir tanesiydi. Ama e, elbette ki <coughs> şunu da e, benim başka bir yerde hiç emekli olduktan sonra bir takım işler var ama emekli olmadan başka bir yerde hiç çalışma hayatım yok benim. E, Koç grubunun bu konuda insana ne kadar değer verdiğini çok gördüm. Hakikaten değer verir. E, rahmetli Vehbi Koç'un ondan sonraki nesillerin herhalde kabul ettiği şey, bir işi en iyi o iş yerinde yetişen insan yapabilir.
Evet.
Yapabilir. E, sektörü bileceksin. Hani İngilizlerin inandığı bir e, meşhur e, bir konu vardır ya, geçmişi bilmeyen geleceği inşa edemez diye.
İnşa edemezler.
Ben ona çok inanırım. Geçmişi siz çalışırken orada öğreniyorsunuz. O değerlere sahip çıkıyorsanız, eğer gelecek için size <coughs> bir rol veriliyorsa karar verme yönünde, beyniniz öyle çalıştığı için doğru kararlar veriyorsunuz. Ama daha da önemlisi, ben insanları, daha doğrusu üst seviye yöneticileri genelde ikiye ayırırım. Bunlardan bir kısmı şey, karar vermede çok seridirler. Problemi çözer, karar verir, basar yürür. İkinci grupsa epeyce düşünür. Birkaç kişiye sorar sorar. O ikinci grup e, fazla üretemez. Zaman kaybeder çünkü.
Evet.
O kay, öbür türlüsü, öbür adam da basar gider. Şimdi e, ben e, kendimi bu e, hızlı karar veren, e, risk alabilen grupta tanımlarım. Öyle de yapmasam zaten bu işleri yapamazdık. Ha, yanlışlar yapabilirsin. Ama yanlış e, yaptığın şeyin seni ileriye doğru daha doğru e, düşünmeye sevk etmesi gerekir. Daha doğrusu geçmişten aldığın tecrübelerle işi doğru yönetmek. Ama tabii ki bu körü körüne bir gidiş değildir. Sen hangi sektörde iş yapıyorsun? Sektörün pazar durumu nedir? Yaptığın işin hinterlandında ne vardır? Rakiplerin kimlerdir? E, gibi gibi şeyleri de iyi bilerek deva- e, iş yapılırsa başarı çıkar. Ama son söyleyeceğim şey de sebat etmek önemlidir.
Bravo. Evet. Ama şeyi de tuttum hocam.
Sebat edecek.
Genelde kurumsal yapılar, karar verme becerileri e, İşte orada hızlı karar verip hayata geçirme işleri kurumsal yapılardan çok fazla gördüğümüz şeyler değilmiş. E, herhalde başarınızın e, altında gizli e, bir argüman var, bir gerçek var. Hızlı karar verip e, sonuçlarına da katlanarak, onu da göze alarak.
Baştan söyleyeyim de size, inan, inanmak çok önemli.
Evet.
İnanmak, e, yeteneklerim var, e, birikimim var. İnanıyorum, önümdeki fırsatı da görüyorum.
Yürü.
Ben onu şimdi birkaç kişiye sorarsam, yani şu, orada şu olabilir.
<laughs>
Ya ben gelmişim bir şirkette genel müdür muavini olmuşum. Ee, acaba yürürken bir aksilik yaparsam beni, beni ne yaparlar? E, kötü bir iş yaparsan alırlar seni. Bak, benim herhalde kötü bir iş yapmadım, öyle düşünüyorum. Hep böyle gittim. Güven verdim, kendime güvenim oldu.
Tebrik ediyorum.
Bundan da e, bana göre Koç grubu kazandı ama ülke çok kazandı. Yani bugün Türkiye'nin bilmiyorum e, ikinci bir dünya markası olarak gösterebileceği bir marka var mı?
Hocam,
Benim aklıma burada faul değilse Türk Hava Yolları geliyor. E, Beko geliyor. Başka bir marka bilmiyorum. Gel, gelmiyor.
yerel güçle evet global anlamda büyüyen, böylesine büyüyen marka çok yok. Ben de hiç duymadım. Bu bakımdan tekrar tekrar teşekkür ederim. Yani yerel konusu bizim tabii milli duygularımızı kabartıyor. E, buralara da ayrıca göstermiş olduğunuz e, katkıdan dolayı da e, emeklerinize teşekkür ederim. Hocam bu yetmez biliyorum. E, bugünkü programın anısına buyurun.
Bir şey, bir şey daha söyleyeyim siz onu şey yapmadan.
Buyurun.
E, yerel dediniz ya.
Evet.
Dünyada e, bu şekilde büyüyen firmaların hemen hemen tamamında e, kendi ülkesinde başarılı olmayanın dışarıda başarılı olma şansının olmadığını biliyorum.
Evet.
Önce kendi ülkenizde başarılı olun, sonra dışarıda başarıyı e, sağlayacaksınız.
Sonra.
Aklımda öyle kalmış. Şimdilerde o değişti mi bilmiyorum ama sanmıyorum değişti.
Çok doğrudur. E, bu tecrübeyle sabit. E, o bakımdan sizler de bu konuda sebat göstermişsiniz, e, çalışmışsınız, inanmışsınız ve e, hem memleket için hem e, markalar için, firmanız için çok kıymetli şeyler çıkardınız. Hocam böyle bir çalışmayı çıkardık. E, Meslek Dayanışma Onur Belgesi Sayın Aka Gündüz Özdemir, Koç Şirketler Grubu Arçelik Beko markalarının ülke ekonomisine, istihdama, global pazardaki başarı hikayelerini programımızda yer verilmesine gösterdiğiniz nezakete ve sosyal bilince katkılarınızdan dolayı teşekkür etmek istedik. Bunu biz e, size kabul edersiniz.
Bülent Bey, ben teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Kabul ederim tabii ki. Benim için bugünün anısı için onu evimde bir yere koyarım.
Eksik olmayın.
E, memnuniyetle. E, İnşallah bizi dinleyenlere de küçük bir şeyler verebilme fırsatımız ol-, olduysa o da bizi mutlu kılar.
Çok verimli bir görüşme oldu.
Teşekkür ederim.
Güzel bir toplantı oldu. yedinci yılımızın e, Yeni yayın döneminin ilk programı olarak biraz süreyi de uzun tuttuk. Eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
E, şu anda aklıma herhangi bir şey gelmiyor. E,
Bütün meslektaşlarımızı buradan selamlayalım.
evet, tabii ki olmazsa <laughs> olmazsa olmaz. E, şu anda e, pazarda e, özellikle Çin her ürünlerde olduğu gibi Çin Türkiye'ye e, bu markalarla rekabet ederek girme şansı hala yok ama e, üretim bazında girmeye başlarlarsa o zaman e, başka problemler de beraberinde gelecektir.
Çok büyük keyif aldım. E, programımızın sonuna geldik. Ben bir televizyoncu değilim elbette. Sektörde otuz beş yıllık deneyimi geçmiş olan ve aynı sektörde hala direnen e, bir meslektaşları olarak arkadaşlarımız e, buradan bizi eksiklerimizle birlikte kabul etsinler. Hepsini tekrar sizlerle birlikte saygıyla, sevgiyle buradan selamlıyorum. Efendim yedinci yılımızın ilk sezon, bu sezon ilk programı sevgili Aka Gündüz Özdemir Beyefendi ile buradaydık. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Büyük değer kattınız. Benim birçok daha notlarım var ama bunları biz ikili sohbetlerimizde cevaplarız.
Memnuniyetle.
Merak ettiğim birçok alanlarınız var. Elbette kırk yıl kolay değil ve böylesine başarılı, vizyon sahibi bir genel müdür, bir C E O, dünya çapında markalarla yarışabilecek güce erişilmiş bir Beko markası ve e, bugünlerde de emekliliğimizi e, golf sahalarında, <laughs> spor alanlarında e, keyifle yaşayan e, muhterem bir e, duayenimiz olarak sizleri uğurlamak istiyoruz.
Estağfurullah.
Ayağınıza sağlık tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Görüşeceğiz hocam. Sizi bırakmayız artık.
Çok teşekkür ederim. Memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bütün sektöre buradan saygı ve sevgiler sunuyorum. İyi günler.